Zümrüt Hanım, ne yapıyorsunuz siz burada?
Gençliğime bakıyorum. Yeşim'in benim yaptığım hataları yapışını seyrediyorum. Hem de elimden hiçbir şey gelmeden.
Pişmanlık, Allah'ın bize lütfettiği en güzel duygudur. Pişman oluruz ki yaptığımız hataları bir daha yapmayız.
İsterseniz kızın Necip Bey ama gün geçtikçe size olan hayranlığım daha da artıyor. İyi ki varsınız.
Üşümüşsünüz. Hadi içeri girin de hastalanmayın.
Necip Bey, sağ ol.
Ne kadar rahatsınız Zümrüt Hanım. Çınar'la Yeşim hastanede, siz burada kahve keyfi yapıyorsunuz.
Hastanede mi? Yanılıyor olmayasınız.
Hiç sanmam. Çınar kararını verdi bir kere. Ona da uymak düşer.
Bu kadar emin olmayın İkbal Hanım. Ben kızımı sizin oğlunuzu tanıdığınızdan daha iyi tanıyorum. Yeşim bu bebeği doğuracak.
Asla.
Keşke dediğiniz gibi olsaydı. Yeşim hayatının en büyük hatasını yapıyor olsa bile bu bebek doğacak. Ayrıca içime doğanı söyleyeyim mi? Bebek oğlan olacak. Tam hayal ettiğiniz gibi.
Nereden baktınız o fala? İşinize böylesi geldiği için olmasın bu his.
Bana bak, kızın oğluma göz dikti, sen malımıza varlığımıza. Sanıyorsun ki oğlanı doğurursa servetimize konacaksınız. Avucunu yala. Yeşim'in doğurduğu çıyana zırnık koklatmam ben. O kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.